Hello arkadaşlar, ben geldim. Saçım başım tipim için kusura bakmayın ve arkası. <laughs> Boşverin oraları. Bu vlogu sizi ikinci işime götürmek için açtım. Üstüme de Ezgiciğimin sweatshirt'ü giydim. Bir önceki videonun editini yapıyorum. Bugün belki gezeriz. Yusuf gidecek. Çok üzülüyorum. Bir haftası kaldı. Yusuf'la bugün gezeceğiz biraz. Belki yine Tencere'ye gideriz. Yarın sizi ikinci işime götüreceğim. Şunları yapıştıracağım. Sunliner'dan full sticker topluyorum. Eski bilgisayarım sticker doluydu. Ama buna daha başlamamıştım. Amerika'da dolduruyorum. Tada. Sadece bu buradan değil, bu da Norris & Co'dan. İstanbul'daki canım özlediğim kuzu takımım. Kahvaltım. Böyle beslenmekten o kadar sıkıldım ki. Her videoda söyleyeceğim galiba. Annemin yemeklerini çok özledim. Ay ben unuttum vlogu açmayı. Ay açtım ama devam etmeyi unuttum. Bakın.
Yine ben.
Yine ve son galiba. Ya son olmaz da gidiyor arkadaşlar.
Son 3 günüm kaldı. Üzgünüm ama mutluyum da açıkçası.
Ben ağlayacağım.
Hani yeter. Tabakta da verdim.
Şimdi Starbucks'a gideceğiz.
Starbucks şu an Ben buradan da
Kahve alacağım. Ay ne güzel kokuyor kahve şu an. Kahve bağımlılığı.
Tamam gel. Konuşmak istemiyorum.
<laughs> Artık İngilizce konuşmak istemiyorum. Haydi. Ne kadarmış?
12.95.
Çok güzel.
Ama şey yani Tennessee yani bizim bu yaşadığımız yer.
<laughs> Gerçekten.
Kanka ondan kaynaklı diyorum izleyenler için.
İzleyenler.
Aa, her şeyde %30 indirim var diyor kanka. Daha uygunu.
Oha, çok güzel. Ben alacağım galiba ondan.
Bir şey söyleyeceğim, %30 indirim varsa net aldım ben. İki şey aldım hem de. Bu bir, bir de bir tane şu havalılardan.
Kahvelerimiz burada ama yanına bir şeyler daha aldık. Ne tatlı bir şey aldım. Bir de bir tane bardak. Ha, daha demin gösterdiğim bardak.
Sorry.
An email?
Email yusuf
Bizim halimize bakın ama.
Kanka @gmail.com diyor. Sen niye benimkinin yarısı kadar ödüyorsun, ben bu kadar para ödedim?
Çok aldığındandır belki.
Kanka çok bu arada, hakikaten ağlayacağım.
Çocuk ne videosu attı ona bakalım.
<laughs> Tamam, bakacağım. Ay nerede bu?
Ay iyi ki bekle dedim ya. Tipe bakabilir miyim?
Oldu oldu.
Aa, biraz olmuş.
Biz Vans'tan çıktık.
Şöyle bir gösterebilir miyim? Şöyle. Şöyle. Doldurduk.
Şu an yani bir saat, kaç saat?
Daha fazla kanka, daha 1,5 saatlik içerideyiz. Ama yani bu kız iki poşet aldı 70 dolar ödedi.
Mükemmel.
Yani aklım hala dağılmıyor. İki çift ayakkabı, birkaç bir şey daha aldı ve sadece 70 dolar.
İki çift ayakkabı aldım. İki çift çanta, iki tane de şapka.
Yani böyle bir şey yok abi.
Ya of, Türkiye'ye dönmek istemiyorum bunları görünce.
70 dolar ne demek? Bak ben de 3 gün sonra... <laughs> Dur bir şey söyleyeceğim.
<gasps> Özel.
Aa oradalar. Nereye geldik ya?
Converse'e geldik.
Kanka dokunma bana.
Hadi. Uf, çok güzeller.
Burada şey var mı? %20 indirim falan.
Var.
Nerede hayat?
Converse'de bir şey bulamadık.
Kanka Under Armour'dan da iki tane şey, iki tişört alınır ya. İki tişört alınır.
Senin bu aç gözlüğün şu an.
Kanka ben öyleyim. Hiç ihtiyacım yok kıyafete ama aç gözlüyüm. Para harcayacağım ben bugün. Oo. Kime yaptıysam artık bilmiyorum.
Ben bunları buradan almıştım. Şimdi Nike'a gidiyoruz.
Evet.
Ya aklıma gideceğin geliyor.
Ya.
Aa, Crocs'a girelim.
Crocs'tan Crocs mu alacaksın?
Crocs'tan Crocs'larıma süs alacağım.
Aa tamam. Ya. Acelesi yok. Bizim acelemiz var. Sonra al onu. Daha buradasın.
Ne, Nike için mi acelemiz var?
Kanka evet. Crocs ayakkabı süsü alacağız. Geri 40 dakikamız kaldı.
<laughs>
En az yarım saat oradayız. Bunu herkes biliyor.
Biz var 1,5 saattir Vans'tayız.
İnanılır gibi değil ya. Hani Vans'a küçük bir yer bu arada. Büyük bir yerde değildi hani.
Evet. <laughs>
1,5 saatimizi aldı. Ama güzel şeyler aldık.
Olsun. Evet. Ben de çok sevdim.
Seninkilerini bilmiyorum.
Karnım acıktı.
Aşkım ben acıkamıyorum bu arada. Onu diyecektim tam.
Ben kahvaltım tek pizzaydı. Tek dilim.
Peki. Aa neden kızla bir <laughs> Bak buy one get one %50 indirim.
Hadi girelim. Levi's kapalıydı ya. Üzüldük. <laughs> Şuna bakın ya. Yoruldun mu Yusuf?
Yorulmak ne demek? Kalk olur yok.
<laughs>
Ya bu kızla bir yere gidersem ne oluyor?
Havaya bakın. Ah, saçıma bakın. <laughs>
Havadan önce saç aldım.
Ya şu saçımı düzelt.
Direkt Kanka ne yapayım?
Tamam. Havaya bakın. <laughs>
Ama 2 dakika önce çoktan girmiş zaten. Bu kızı hiç sevmiyorum, onu söyleyeyim. 2 saattir boş boş geziyoruz.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yo. Abi çok yavaş yürüyorsun ya.
Biliyorum beni sevdiğini.
Bacağım 1 metre bile değil. Ya öyle olması lazım zaten. Normalde 1 metre bile olmaması <laughs> lazım.
Havaya bakın.
Hava muazzam artık. Ne abi nasıl alacağım vallahi bilmiyorum.
Ben hazırım. Hadi gidelim. Böyle yaşamak istemiyorum.
Bitti. Ben sadece Vans'tan aldım. <laughs> Şu an sordum.
Ben Adidas kanka, Adidas'ta çok güzel şeyler var aslında.
Evet ama nasıl değiliz?
Ama sporcu değiliz. Değiliz. Ben yemekçiyim.
Ben sporcuyum ya. Yani 3 ay ara verdim ama. Yusuf, burayı hatırlıyor musun?
Yani unutur muyum?
<laughs> Evet, bizi almadılar.
Bizi almadılar değil mi bunlar?
Çok güzel.
Keşke biz siz istemiyorum.
Na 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 na.
Ne aldım?
Ay, çok güzeller. Biz yemek yemeye başladık. Of, mükemmel.
İnanılmaz, çok lezzetli.
Çok sevdim.
Bayıldım. Konuşamıyorum.
Island'dayız. Island'dayız. Buranın adı neydi ya? Ha, buldum. <laughs> Timberwood Grill.
Siz okuyun artık. Siz okuyun, ben okuyamıyorum.
Bugün yarın oldu arkadaşlar. Yani size demiştim ya yarın sizi ikinci işime götüreceğim diye. İkinci işime geldim. <laughs> Ama çalışmıyormuşum. Dün de zaten 3 ne 4'te falan uyudum yani. Sonra kalktım 9'da hemen duş alıp çıktım. Geldim. Ama maalesef ki bugün çalışmıyormuşum. Bir karışıklık oldu yani. Biz hiçbirimiz anlamadık pek. Ay, konuşamıyorum bile, çok yorgunum. Şimdi Yusuf'un son günleri olduğu için Yusuf'un yanına gideceğim. Onunla bir şeyler yapacağız ama 3'te Sunliner'a gideceğim yani. Öyle. Çok yorgunum. Yemin ederim ördek fobisi oluştu. Yemin ederim size ya. Şunlara bakın. Yolumu kesiyorlar. Zor geçtim. Biz yine geldik.
Yine yeniden.
Yine bulamıyoruz hiçbir şey ama.
Yine ya bak çok küçük bir yer aslında ama geniş olduğuna kaynaklı. Ne nerede bilmiyoruz. Önce kim bulacak? Kanka bu ne?
Tamam.
Türkçe mi? İngilizce bu ya.
<laughs> Türkçe.
Bak
Dün girememiştik, şimdi girelim.
geldik.
Bizim ama deliler gibi alışveriş yapmamız bu iki gün.
Hiç ya vallahi.
Ha böyle.
Parasını ben ödeyeceğim herhalde ama istemiyorlar. O zaman memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Benimki de geliyor. Bizim başımıza güneş geçti. Konuşabilirsin.
İnanılmaz lezzetli bir şey. Waffle diyorlar buna. Bu waffle mı? Kağıt helva. Çok Onu alamam. Bunu alacağım.
İki tane ayakkabı aldım. İkisi de çok pahalı.
Bizim bu ayakkabı sevdamız.
Evet kanka, ben fotoğrafını çekeceğim. Şuraya da koy.
Evet.
English.
What?
Kanka biri alacak mısın?
<laughs> Yes. Yes.
Guess what? Biri alacağım mı? Gitmezdir inşallah.
Sus.
İnşallah.
Ah, abre la boca.
Yo no veo.
Te la abro, te la abro, te la abro.
Alright.
Abre la boquita, papi, abre la boquita.
Okay.
Kanka başlıyoruz. Kanka biz Türk değiliz ama biz ne sorabileceğiz buraya en kötü?
Türk değiliz mi?
Türk
All right, hey, your turn.
Lan sana çıktı.
You pick somebody to do something.
Günaydın.
İnanılmaz bir yerdeyiz.
Uyandık. Bu ne hal?
Hı.
Şimdi size evin bahçesini göstereceğim sadece. Golf oynuyorlar arkadaşlar orada. <laughs> Koş koş çayır çimen.
Hiçbir şey yapacak halim yok ya.
Ay ay.
Şu hariç. It's like that.
Aa, yapamadım. Ben şimdi
Yeah, this is better. But I look this side, not the camera.
Ne diyor bu yine ya?
Allah belanı versin <laughs> diyorum de diyorum.
Hello. Oh my god.
Aşkım bak bu kızın buraya. Genel kültürümüz ne? Halay. Vurdum gol.
Kanka benim psikolojim bozuldu.
Kanka bu doğal mı? Doğal bir görüntü değil zaten.
Ya gösterme elini.
Kanka şu doğal bir görüntü değil. Şu doğal bir görüntü değil. Bu da yaptığım her şeye laf ediyor ya. Aa, pot kırıyoruz alt tarafı, ne yapıyoruz? Kalp kırmayalım değil mi?
Kalbim kötüsü.
Louis gibi kalp mi kıralım? Aa, pot kırdı ikinci defa.
Yeni isim söylüyor, delireceğim.
Go to the outlet.
Al sen.
Feel like
Ben hala İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Hala. Beni anlayan yok. Okay. Aa, kanka yok. Aa, damla
Are you ready?
<laughs> Baklava. Ne kanka?
Bu ne? Üstündeki siyah değil.
Peanut. Peanut butter'lı waffle.
Peanut mı? Peanut neydi kız?
Fıstık ezmesi ayol.
Fıstık ezmesi değil mi? Çok güzel görünüyor bu arada. İyi ki şey yapmışız. Hadi ekstra tabak istiyorum ben. Ekstra tabak alalım. Ekstra tabak alalım.
I'm gonna cry. You're leaving. I'm gonna
Bye, girls.
We miss you so much.
Bye. I'm going to cry.
<laughs>
Oh. Ciao.
Ciao.
Adios. Adios.
Adios.
Adios. Ciao.
<laughs> How are you? Good.
Still good.
Don't leave me alone. Oh.
Not gonna leave you.
We're sad.
We're gonna be your mental support forever.
<laughs> Oturuyoruz.
We're done. We're done.